Öncelikle herkese merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü sunumlarımız başarısıyla göz önünde bulunan Ebru Şahin'den gelecek. Yakında evlenen Ebru Şahin'in Cedi Osman'la birlikte yepyeni fotolarını kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Kanalımızı izlemeyi, like edip bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımı takip edin ki en yeni videoları izleyebilirsiniz. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.